Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Son dakika gelişmesi var. Flash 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 grev kararı alındı arkadaşlar. Hem de büyük bir kurumda, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda arkadaşlar grev kararı geldi. Az önce geldi. Hemen sizlere duyurmak istedik. Bakın arkadaşlar, üç sayfalık grev kararı, grev ve grev uygulama kararı ilanı önemli duyurulur. Sendikanın çok değerli üyeleri ve arkadaşlar yönetim kurulunun açıklaması arkadaşlar. Üçünü bir arada sizlere sunacağız. Bilginiz olsun. Büyük bir kamu kurumunda, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda bir iş kolunda arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda iki iş kolu var. Bir iş kolunda grev kararı geldi. Hemen detaylara bakalım. Bugün çok fazla detay var. dokuz Temmuz iki bin yirmi tarihli arkadaşlar. Az önce on dakika önce arkadaşlar duyuruldu grev kararı. Biz de hemen size videolaştırdık arkadaşlar. Sendikamız TOLEİS öncelikle toplu iş sözleşmesinin üyelerimizin mevcut ekonomik ve sosyal haklarını geliştirici amaç taşıyan haklı taleplerin karşı tarafça kabul edilmek suretiyle masa başında barışçıl bir şekilde sonuçlanmasını arzu etmektedir. Bu bakımdan sendikalar için en temel haklardan biri olan grev hakkının son çare olarak görmektedir diyor arkadaşlar. otuz Temmuz iki bin yirmi bir günü saat on beş itibariyle uygulamaya konulması kararlaştırılan grev kararımızın öncesinde toplu iş sözleşmesinin karşılıklı anlayış çerçevesinde sonuçlanmasını dilemekte ve umut etmekteyiz. Bu kapsamda görüşmelerimiz sürmektedir. Almış olduğumuz kararla ilgili tüm yasal iş ve işlemleri tarafımızca takip edilmektedir. Grev hazırlıklarımız başlamıştır. Süreç boyunca tüm yetkililerimizin ve üyelerimizin sendikamız ilke ve prensiplerine uygun şekilde davranmalarının ortaya çıkması muhtemel sorunların en yakın yöneticileriyle paylaşmalarını önemli hatırlatır. Yasa gereği aldığımız bu kararın başta üyelerimize ve işçi camiasına hayırlara vesile olmasını diler. Tüm mensuplarımızın emek kesiminin yakın süreçte yaşayacağımız bayramlarını kutlar, sağlıklı ve huzurlu dolu günler yaşamalarını temenni ederiz diyor TOLEİS Genel Yönetim Kurulu arkadaşlar. Bakın bir diğer açıklama yine az önce on dakika önce geldi arkadaşlar. Önemli duyurulur diyor sendikamızın çok değerli üyeleri. Bildiğiniz gibi yetkili sendika sıfatıyla örgütlü bulunduğumuz Türkiye Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı on sekiz nolu iş, iş kolu arkadaşlar bu. Gençlik ve Spor Bakanlığı bir diğer iş kolu ise on nolu iş kolu arkadaşlar. Yani bir kolunda grev kararı alındı arkadaşlar. on sekiz nolu iş koluna giren iş yerlerini yürütmekte olduğumuz yeni dönem toplu iş sözleşmesi müzakereleri haklı isteklerimize karşı tarafça kabul edilmemesi sebebiyle uyuşmazlıkla sonuçlanmış, ilgili mevzuat gereğince resmi arabulucu süreci başlamıştır. Arabulucu başkanlığınca yapılan görüşmelerden de bir netice alınamamış, haklı taleplerimizin kabulü için kanun öngördüğü tüm süreler kullanılmış ve nihayetinde uyuşmazlığın devam ettiğine dair resmi arabulucu raporu otuz bir beş iki bin yirmi bir günü sendikamıza tebliğ edilmiştir diyor arkadaşlar. altı bin üç yüz elli altı sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'nda grev kararı uyuşmazlığa dair resmi arabulucu tutanağının tebliğinden itibaren altmış gün içinde alınabilir ve bu süre içerisinde altı iş günü önceden karşı tarafa bildirilerek tarihte uygulamaya konulabilir. Bu süre içerisinde grev kararının alınmaması veya uygulanacağı tarihin karşı tarafa bildirilmemesi halinde toplu iş sözleşmesi yapma yetkisi düşer denilmektedir.
Buna göre sendikamız Genel Yönetim Kurulu bağlı bulunduğumuz Türk İş Konfederasyonu ve ile Hak İş Konfederasyonlarının birlikte yürüttükleri iki bin yirmi bir yılı kamu toplu iş sözleşmeleri çerçeve anlaşma protokolü çalışmaları ve buna dair son gelişmeleri dikkate almak suretiyle konuyu değerlendirmiştir. Değerlendirme neticesinde dokuz yedi iki bin yirmi bir günü, yani arkadaşlar bugün biz bu videoyu dokuz Temmuz iki bin yirmi bir günü yapıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı on sekiz nolu iş kolu iş yerlerinde grev ve grev uygulama kararı almış bulunmaktayız. Almış olduğumuz grev ve grev uygulama kararı dokuz Temmuz iki bin yirmi bir günü toplu iş sözleşmesi tarafı olan TÜHİS'e tebliğ edilmek üzere notere verilmiş, kararın bir örneği görevli makama tevdi edilmiş, ayrıca Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bilgi sunulmuştur. Grev ve grev uygulama kararımız sendikamız yetkililerince iş yerlerinin tescili bulunduğu Gençlik ve Spor İl Müdürlüklerince ilan edilmiştir diyor arkadaşlar. Devam ediyor arkadaşlar. Grev ve uygulama karar ilanı arkadaşlar. Bakın. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın üyesi bulunduğu TÜHİS arasında Gençlik ve Spor Bakanlığı ve ona bağlı on sekiz nolu iş yerlerinde uygulanmak üzere akdedilecek işletme toplu sözleşmesi müzakerelerinde resmi arabulucu aşaması dahil kanun süre içerisinde anlaşma sağlanamamıştır. Bunun üzerine TOLAİS Genel Yönetim Kurulu altı bin üç yüz elli altı sayılı kanun gereği ekli görev ve grev uygulama kararı almış bulunmaktadır. Karara karşı tarafa tebliğ edilmek üzere dokuz yedi iki bin yirmi bir günü notere verilmiştir. otuz yedi iki bin yirmi bir saat on beş itibariyle uygulanması kararlaştırılan grev kararının ilgili mevzuat gereğince iş yerlerinde derhal ilan edilmesi, ilan edildiğine ilişkin tutanağın imzalanarak elektronik ortamda TOLAİS Genel Merkezi'ne ulaştırılması icap etmektedir. İlanen duyurulur. TOLAİS Yönetim Kurulu. Ek. Notere tevdi edilen grev ve grev uygulama kararı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı Gençlik ve Spor Bakanlığı işleri bakanlıkla anlaşamadı ve grev yapma kararı aldı arkadaşlar. Tam kamu çerçeve protokolü imzalanma aşamasında hükümetin yüzde dokuz artı beş maaş zamlarını sunduğu ve altmış T L ile yüz T L arasında seyyanen zam verildiği ortamda TOLAİS Sendikası on sekiz nolu iş kolunda Gençlik ve Spor Bakanlığı arkadaşlar anlaşma sağlanamadı ve greve gitme kararı aldı. Büyük bir kurum arkadaşlar. Bu küçük bir kurum değil. Devletin bir kurumu. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın on sekiz nolu iş kolu. on nolu iş kolunda şu an herhangi bir şey yok. on sekiz nolu iş kolunda grev kararı alındı. üç sayfa az önce duyuruldu ve biz bu üç sayfayı da sizlere hemen videolaştırdık. Arkadaşlar hayırlısı olsun işçiler adına. Bugün çok önemli gelişmeler oluyor. Birinci videomuzda kamu işlerinin yüzde dokuz artı beş zam verildiğini ve bunun artacağını sizlere duyurmuştuk. İkinci videomuzda Aile Bakanlığı'nda çalışan işçi arkadaşların on dört günlük mesailerinin verilmediği hatırlarsınız. Bu huzur evleri olur. on dört gün karantina dönemlerinde arkadaşlar işçiler evlerine gidememişti ama mesai de alamamıştı. İşçiler dava açtı ve davayı kazandılar arkadaşlar. Onun videosunu yaptık. İşçilere yasal faiz ile birlikte dokuz bin T L'ye yakın para ödenecek arkadaşlar. Onun videosunu yaptık. Şimdi de grev kararı videosu geldi. Arkadaşlar bugün çok önemli gelişmeler oluyor. dokuz Temmuz iki bin yirmi bir itibariyle arkadaşlar. O diğer izlemediğiniz iki videoyu da bu videonun sonuna ekleyeceğim arkadaşlar. Eğer izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Arkadaşlar kamu işleri adına ne var ne yoksa, iş ilanları adına ne var ne yoksa gelişmeleri kaçırmamak için bildirim zilini açın. Arkanıza yaslanın. Bildirim geldiği anda videolarımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, durum bu yönde. Tekrardan hayırlısı olsun. Bakalım neler olacak. Temmuz ayı hareketli geçecek gibi görünüyor. İşçiler adına, memurlar adına, emekliler adına bu ay ve önümüzdeki ay toplu sözleşmeleri yapılacak ve maaş zam oranları belli olacak. Bir yandan grev kararları geliyor. Hayırlısı olsun diyorum. Ve ekranda gördüğünüz iki özel videoyu izlemenizi öneriyorum. Tekrardan hayırlısı olsun. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.